Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Tamam.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
İlk kan. Saldır. Anlaşıldı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Rakip seviye 4 oldu.
Harika oyun. Toplan. Tamam.
Hey, yakala! Sadece planıma sadık kal.
Takım arkadaşın katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Kaplumbağada toplan.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Toplan.
Sadece planıma sadık.
Düşman seri katile bağladı.
Kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Ha! Ha! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Toplan. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Hey, yakala!
Buraya kadar.
Ha! Ha! Ha!
Takım arkadaşın katledildi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Toplan. Tamam. Düşman katledildi.
Birkaç... Hey, yakala! Şşt, sadece planıma sadık kal.
Toplanıp pusu atalım.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ha!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Düşman katledildi.
Ha! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman kaplumbağayı takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha!
Sadece planıma sadık kal.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
Süper tanklayış.
Kuleniz yıkıldı.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Toplan. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın saldırı altında. Saldır!
Anlaşıldı.
Kuleniz saldırı altında.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi.
Seni çok özledim Leslie.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala! Hey, yakala!
Düşman katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Buraya kadar. Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Hey, yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Ha! İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! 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 Ha!
Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Takım arkadaşın saldırı altında. 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Buraya kadar. 2'de 2. Saldır.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ha! Ha!
Takım arkadaşın katledildi.
Ha! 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 Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Düşman 2'de 2 attı. Seri katil. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Hey, yakala!
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Seni çok özledim Leslie.
Saldır.
Anlaşıldı.
Düşman lordu katletti. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Süper şifa. Süper tanklayış. Rakip Lord'a saldır.
Toplan.
Bir kart seç.
Anlaşıldı.
Herhangi bir kart.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Savaş büyüsü hazır.
Hey, yakala!
Yardımsız skor.
Düşman katledildi.
Yardımsız skor.
İyi oyundu.
Ha, ha! Ha, ha! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Takımın bir kule yıktı.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Yalnız kuşatma.
Eline sağlık.
Süper şifa. Üstün hasar.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Kana susamış. Buraya kadar.
Muhteşem tanklayış.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala!
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Süper şifa.
İddia et. Hey, yakala!
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Harika. Süper tanklayış. İyi oyundu.
Takımın lordu katletti.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Şşt, sadece planıma sadık kal.
Takımın bir kule yıktı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Bir kuleyi yıktın.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Lord'u takip et.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Saldır. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Hey, yakala!
Katledildin.
Çok özledim Leslie.
Takım arkadaşın katledildi.
Yardımsız canım skor. Çok iyiydi.
Takım arkadaşın katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Muhteşem tanklayış.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha!
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar hey, yakala!
Katledildin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır. Tamam. Düşman katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
2'de 2.
Ha! İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! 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 Ha!
Eline sağlık. Eline sağlık.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Lord'u takip et.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Hey, yakala!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Katledildin. Düşman 2'de 2 aldı. Kana susamış. Düşman katledildi.
Zafer!